Merhabalar, bu videoda sizlere daha önce yangından mal kaçırmak videosunda bahsettiğim İskender Pala'nın Katre-i Matem kitabından bahsetmek istiyorum. Vakit ayırıp izleyecek olan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beni destekleyen herkese de ayrıca teşekkür ediyorum. Ben bu kitabı yaratıcı yazarlık derslerinden değerli Tuğba Hocam ve değerli arkadaşlarımın tavsiyesi üzerine aldım ve okudum. İyi ki de okumuşum. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. İskender Pala tarihi olayları roman tarzında yazdığı kitaplarının yanında divan edebiyatı üzerine pek çok çalışma yapmış bir akademisyen ve benim okumaktan keyif aldığım bir yazar. Benim tarih bilgim hep biraz zayıftı ve tarih kitaplarından okuduğumda hafızamda kalması çok zor oluyordu. Ama böyle roman tarzında okuduğum bilgiler daha kalıcı oluyor ve ben de okurken sıkılmıyorum açıkçası. Katre-i Matem'de bir aşkı ve işlenen bir cinayetin çözülmesi sürecini, Lale'nin Türk kültüründeki yeri ve önemini okuyoruz. Ama bunların yanında Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinden döneme damgasını vuran Lale Devri'nden ve e, bu devri kapatan Patrona Halil İsyanı'na kadar olan süreci anlatıyor İskender Pala bize. altmış altı soruda cinayet diye başlıyor kitap ve e, giriş kısmında kim olduğunu bilmediğimiz birinin el yazması bir eserinden yola çıkarak oluşturuyor bu kitabı İskender Pala. Tabii ki İskender Pala deyince aklımıza ilk gelen divan edebiyatından örnekler olmazsa olmazı ve kahramanlarından birinin okuduğu hikayelerden e, örneklerle süslemiş ve gerçekten ikisini de okuması çok keyifli oluyordu. Her bir bölümde ya bir düğüm atılıyor, ya önceden atılmış bir düğüm çözülüyor ya da düğüm üstüne bir düğüm daha atılıyor. Bazı bölümlerini soluksuz, adeta nefes almadan okuyorsunuz. Osmanlı tarihini, özellikle Lale Devri'ni merak ediyorsanız ve polisiye macera tadında akıcı bir anlatımla harmanlanmış bir eser okumak istiyorsanız Katre-i Matem'i sizlere tavsiye ediyorum. Vakit ayırıp izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.